Herkese merhaba. 2014 yılında beyin kanaması geçiren oyuncu ve sunucu Kenan Işık, 76 yaşında hayatını kaybetti. Bir süre Almanya'da rehabilitasyon merkezinde tedavi gören ve bu sabah İstanbul Başkent Üniversitesi Hastanesi'nde yaşamını yitiren Işık için yarın İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde tören düzenlenecek. Kenan Işık'ın cenazesi 31 Temmuz Çarşamba günü Ankara Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde öğle namazını mütakip kılınacak cenaze namazının ardından Karşıyaka Mezarlığı'na defnedilecek. 1947 yılında Malatya Yeşilyurt'ta doğan Kenan Işık, ilkokul müsamerelerinden başlayarak hep tiyatro ile ilgili oldu. Ortaokul öğrenimi sırasında Malatya Halk Evi'nde amatör tiyatro yapmaya başladı. Lise öğrenimi sırasında meydan sahnesine girdi. 17 yaşında profesyonel tiyatrocu olan Işık, Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun olduktan sonra 1973 yılında dışarıdan sınavlara girerek devlet tiyatrosu sanatçısı oldu ve bu kurumda uzun yıllar oyuncu, yönetmen ve oyun yazarı olarak görev yaptı. 1973 yılında ilk evliliğini Gülgün Ok ile yapan oyuncu 1980 yılında boşandı. İkinci evliliğini ise Beril Işık ile yaptı. Bu evliliğinden Mehmet ve Ahmet adında iki çocuğu oldu. Onlarca oyun yazdı, sahnede boy gösterdi. Oyuncu, yazar, yönetmen ve seslendirme sanatçısı olarak 30'un üzerinde ödül aldı. 1996 yılında İstanbul Şehir Tiyatroları'na genel sanat yönetmeni olarak atandı. Ünlü sanatçı devam eden kariyeri süresince çok sayıda tiyatro oyunu yazdı. 2000 yılında devlet tiyatrolarından emekli oldu. ABD, Almanya, Polonya gibi ülkelerde tiyatro araştırmaları yaptı. Çeşitli gazete ve dergilerde kültür ve sanat üzerine yaptığı yazıların yanı sıra birçok gazetede köşe yazarlığı yaptı. Kenan Işık çeşitli kitaplarda kültür ve sanat üzerine bölümler yazdı. Çeşitli ulusal ve uluslararası konferans ve toplantılarda moderatör ve konuşmacı olarak yer aldı. 2002-2005 yılları arasında İstanbul'da özel bir üniversitede öğretim görevlisi olarak görev yaptı. Televizyon ekranlarında başrollerini Gülben Ergen ve Haldun Dormen ile paylaştığı Dadı adlı dizide de rol aldı. Yine bir kanalda haber sunuculuğu yaptı. 20 Ağustos'ta sunuculuğu bırakıp aşina olduğu oyunculuğa geçiş yaptı. Eski adıyla Kim 500 Milyar İster adlı yarışma programının sunucusu olarak daha geniş kitlelerce tanınmayı başardı. Oyun yazarlığının yanı sıra yönetmen olarak da pek çok ödüle layık görüldü. Kenan Işık 2007 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda müşavir olarak görev aldı. Bir yıl sonra bu görevden kendi isteğiyle ayrıldı. Bugüne kadar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde sanat danışmanlığı ve bir televizyon kanalında icra kurulu üyeliği görevlerini sürdürdü.
Kenan Işık 21 Mart 2014 günü spor sonrasında girdiği saunadan sonra fenalaşarak dengesini kaybedip düşünce beyin kanaması geçirdi. Hemen ameliyat alındı, daha sonra komaya girdi. 2014 Ağustos ayında tedavisine devam etmek için eşi Beril Işık tarafından Almanya'ya götürülen Işık tedaviye olumlu cevap vermişti. Bakışlarıyla etrafındakini takip edebiliyor ve gözleriyle iletişim kurabiliyordu. Hatta kimi zaman ayakta durabiliyor, vücudunu artık tamamen kendisi tutabiliyordu.